Rusya Kamçatka Bölgesi Valisi Vladimir Solodov sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bölgede meydana gelen depremin ardından uzmanların sosyal tesisleri ve konutları incelemeye başladığını belirterek tüm hizmetlerin yüksek alarma geçirildiğini aktardı. Bölgenin başkenti Petropavlovsk-Kamçatski şehrinde sarsıntıların 4-6 şiddetinde hissedildiğini dikkat çeken Solodov, tsunami tehdidi ilan etti. Solodov vatandaşların Halaktırski plajı ve diğer tsunami tehlikesi olan bölgelerde dikkatli olmaları çağrısında bulundu. Halihazırda yıkım veya ciddi hasar bilgisi bulunmadığını kaydeden Solodov, güncellenen verilere göre depremin merkez üssündeki büyüklüğünün 7,7 olarak belirlendiğini de aktardı. Bölgede 30 Temmuz'da 8,8 büyüklüğünde deprem meydana gelmişti.